Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle beraber bir duyuruyla karşınızdayım. Brawl Stars ile ilgili bir duyuru olacak. Yani önceki videomda demiştim zaten. Artık gerekli olduğu zaman video duyuru falan gelecek diyordum ya. Niye böyle yaptım derse bilmiyorum. Şimdi de hemen yapalım. Biliyorsunuz ki ilk başta 6000 kupa olmuştuk. Ama ondan sonra 7000, 8000 kupası falan gelmedi. Ben şu an 9000 kupayım arkadaşlar. Tam 5 dakika önce oldum. Yani 5 dakika önce çabalıyordum ki daha bir dakika öncesinden falan oldum. Şimdi de 10.000 kupaya kadar gitmeye çalışıyorum. 10.000 kupa olduğumda bir tane simge açılacak ve Stu da açılmış olacak. Stu'yu almak için çok heyecanlıyım. Yani Stu artık benim. Ben ne diyorum ya? Ha, doğru ya. İşte böyle unutabiliyorum bazen. Söyleyeyim hatta. Stu'yu aldığıma, yani Stu'yu alacağım diye çok heyecanlıyım. Almak istiyorum. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya 11, bu videoya tam 7 like gelirse çok sevinirim. Bay bay. 11 bu arada 11 özel videosu bugün ya da yarın falan gelir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bay bay.